Acun Ilıcalı, yani bir spor muhabiri. Nasıl oluyor da dünyanın en büyük medya patronlarından birine dönüşüyor, kendi televizyon kanalını kuruyor ve bir futbol kulübü satın alabiliyor? Beşiktaş muhabiri olarak koşturan genç Acun maaşlı bir çalışandı. Asıl hikaye 2002 yılında elinde küçük bir kamerayla dünyayı gezmeye başladığı Acun Firarda ile yazıldı. O gezdiği yerleri değil de daha çok insanlarla kurduğu komik ama sıcak bağı ekrana taşıdı. Türkiye bir sunucu değil, adeta bir arkadaş kazanmıştı. Gerçek devrim 2007'de geldi. Kameranın önünden arkasına geçmeye karar verdi. O dönem kimsenin cesaret edemeyeceği bir risk alarak tüm birikimiyle dünyaca bilinen Var mısın yok musun yarışmasının formatını satın aldı. Program patlama yapınca durmadı tabii ki. Türk televizyon tarihinin en büyük formatlarından birine dönüşecek olan Survivor formatını da satın aldı. Türk izleyicisinin seveceği dramayı, rekabeti ve duyguyu o kadar iyi işledi ki Survivor bir yarışmadan çok daha fazlası oldu. Acun Ilıcalı insanların ne izlemek istediğini herkesten iyi anladı. O reyting ölçüm cihazlarına değil, sokağın sesine ve kendi içgüdülerine güvendi. Ve sonra en büyük hamlesini yaptı. 2013'te TV8'i satın aldı. Artık sadece içerik üretmiyordu. O içeriği yayınlayacağı bir kale inşa ediyordu. Bugün formatları Yunanistan'dan Meksika'ya, dünyanın dört bir yerinde yayınlanan, İngiltere'de bir futbol kulübü sahibi olan Acun Ilıcalı. İşte o mikrofonla elinde koşuşturan muhabirin sırrı bu.